Bir koca arkadaşlarıyla saatlerce konuşabiliyorsa neden eşiyle konuşamaz? Birçok eş soruyor. Arkadaşlarıyla saatlerce oturabiliyor ama benimle neredeyse on dakika konuşamıyor. İşte rahatsız edici gerçek. Arkadaşlarıyla konuşurken hiçbir baskı yoktur, duygusal yük yoktur, yanlış olduğu için yargılanma korkusu yoktur. Konuşmalar gayri resmi, hafif ve çoğu zaman bir kaçış gibi gelir. Ama evde konuşmalar bir iş gibi gelir. Her tartışmanın düzeltme, tavsiye veya daha kötüsü bir çatışmaya yol açacağını varsayar. Başarısız olma riskini almak yerine sessizliği seçer. Her zaman umursamadığı için değil, senin yanında sözleri ağır geldiği için. Peki çözüm nedir? Her konuşmayı problem çözmeye çevirmeyi bırak. Onun sözlerini düzeltmeden konuşmasına izin ver. Sadece dinlemek için dinle. Konuşurken beklenti olmadan gül. Tekrar güvende hissetmesini sağla. O geri gelecek. Sadece kocan olarak değil, arkadaşın olarak da. Bir erkek başarılı hissettiği yerde konuşur, küçük hissettiği yerde değil. Her konuşma bir sınav gibi geliyorsa sessiz kalarak bu sınavı geçemez. Aranızdaki sessizlik ceza değil, huzur gibi hissettirsin.